Herkese merhaba arkadaşlar, ben Joyella. Bugün sizlere oyuna yeni başlayanlar için bir rehber hazırlamak istedim. Yani şöyle ki mesela biz uzun zamandır oynuyoruz, yıllardır oynuyoruz ve hani geliştiğimiz için bazı şeyler kolay geliyor ama yeni başlayanlara cidden zor olabiliyor bu oyun. Yani mesela adam M dört A bir ile oynuyor, hani bilmiyor nasıl, nerede ne alması gerektiğini, ne bileyim nasıl gelişeceğini bilmiyor ama size bu videoda göstereceğim ki bir yol olsun yani bu video sizlere. O yüzden yeni bir hesap açtım. Hani neler var ne- neler yok açıkçası ben de bilmiyorum. Yeni başlayanlara bu oyun ne veriyor ilk kez sizde göreceğim. Ona göre bir yol göstereceğim yani. Sizle beraber şahitlik edeceğim yani oyuna. Boron iki veriyor. Ama Boron iki çok hoş bir silah değil bu oyunda, anlatacağım. Sırayla gidelim. A K vermiş yedi gün. Bak bunlar önceden yoktu, hep bir günlük veriyordu. yedi gün vermesi iyi ama A K'de çok iyi bir silah değil. Karambit güzel. Onu da anlatacağım. Güzel ekstraları veriyor. Önceden vermiyordu. Şaşırdım açıkçası. Şimdi ben direkt ilk başta e, marketten başlayayım. Hangi silahlar şu anda meta? Hani hangi silahları kullanmalısınız? Hani onun için tabii zula parası biriktirmeniz gerekiyor. Yani şöyle ki mesela Groza, A U G A üç, M P T yetmiş altı. Bu üç silah şu anda oyunun en iyi silahları arkadaşlar. Hani diğer silahlarda mesela M dört altmış sekiz. Yani bunların arkası da biraz geride kalıyor. Fatih geride kalıyor ama bu üç silah gerçekten oyunun en iyi silahları. Ben M P T yetmiş altı ile Groza'yı tercih ediyorum daha çok. O sizin kullanımınıza bağlı. İşte üç günlük seçeneği gelmiş. Mesela sekiz bin beş yüz dolar parası. Ama diyeceksiniz ki ben bunu nasıl biriktireceğim? Onu da göstereceğim. Ekstralar da önemli tabii, onu da anlatacağım. Şimdi yeni başlayan biri rekabete giremiyormuş. Tamam, on level sınırı var. on levele kadar ne yapmanız lazım? Mesela ölüm maçı da mesela şöyle ki yani gemi açılmış mesela. Bununla başlayın. Burada kasabilirsiniz. Neden diyor diyecek olursanız burada her maçta şey geliyor, ödül geliyor size. Belli bir ödül, mesela kasa falan geliyor. Yani işinize yarayacak şeyler düşecek bundan. Mesela silah e, özelleştirme yapmanız gerekecek. Onlar hep oradan düşecek yani. Şu su, şuradaki sunucularda çok şey yapmanıza gerek yok başta yani. Buradan başlayın. Hani ölüm maçı zaten. Özelleştirmeden kastım işte bu oyunda üst eklenti çok önemli. Onu söylemeliyim. Yani bunlar tabii yine o destelerden çıkıyor. O desteği de dediğim gibi bu ölüm maçından kazanacaksınız, öyle söyleyeyim size. Oynayacaksınız, maç sonu deste gelecek büyük ihtimalle. Çünkü onun içinden gelen genelde Ekim kasası oluyordu. Şimdi Kasım'a girdiğimiz için Kasım kasası gelir muhtemelen. Onlar da bunlar oluyor yani. İşte koleksiyon desteleri falan yani. O şekilde. Ondan sonra Oyunda pas var tabi, her oyunda olduğu gibi. Burada da materyal elde edeceksiniz. Materyal ne işe yarıyor? Oyunda artı basmanızı sağlıyor. Zaten bunu bilmeyen kalmamıştır yani oyundaki artı basma çok ünlü oldu. Ünlü olması sebebi hani pay to win'le kıyaslanıyor ama oynayarak gelişebiliyorsunuz yani. Eskiden materyaller sadece Zula altınla elde ediliyor daha çok yani. Şimdi her şey Zula parasıyla oldu. Yani şöyle ki bakın hepsi Zula parası yani şu an tamamen. Ama size o şekilde almanızı önerir miyim? <laughs> Önermem. Yine pay to win'e kaçacak belki o yönden bakarsanız ama pası zaten her oyunda alınıyor yani. Pas alırsanız ne olur? Yani pasta on bin altın diye biliyorum. Bu pasta çok fazla materyal geldiği için oynayacağınız silahı artı basabileceksiniz rahat bir şekilde. Ya da oynayarak da kazanılıyor yani her maç sonu belli bir materyal düşüyor zaten. Oynayarak da İlla ki sizin de artı yediniz, artı altınız olacak yani her halükarda. Yani adama demiyorum ki bu adam artı yedi, bu oyuna para basmış. Öyle bir şey yok. Yani oynayarak artılı silahlara sahip olabiliyorsunuz. Öyle ya da böyle sahip olunuyor yani. Ayrıca her silaha oynayarak erişebiliyorsunuz. Yani şu anda hiçbir silaha para yatırarak sahip olmanıza gerek yok. Öyle söyleyeyim. Belli bir miktar oynayacaksınız yani. Oyunda her hiçbir şey sınırsız değil sonuçta yani. Sadece kasalardan sınırsız düşüyor. Onda zaten bizler de uğraşmıyoruz. Biz uzun zamandır oynuyoruz. Biz de uğraşmıyoruz yani. Para yatırmıyoruz öyle söyleyeyim. Dediğim gibi yeni başlayan biri özellikle M P T yetmiş altıyı çok öneririm. Çok stabil gidiyor. Hem hasarı yüksek. Artı bastığınızda da çok işe yarayacak. Yani ne demek istediğimi anlarsınız. Nişancı oynuyorum ben derseniz Kar doksan sekizi tek geçerim. A P'nin zoom hızı biraz yavaş kalıyor. Bunların da genelde öyle ama Kar çok yani bu oyunda Kar hep üstün yani öyle söyleyeyim. Hani mesela güçleri müşteri değişiyor ama Kar hep en iyisi oluyor öyle söyleyeyim. Bundan şaşmayın. Bıçakta da artı basma olayı devam ettiği için yani şu anda her silahın hızı birbirine yakın oluyor ama artı bastığınızda karambit, kelebek, ustura, transform, nedir, katana, bu bıçakların hızı yüz on oluyor. Tamam mı? yüz on olduğu için yani bu bıçaklardan birine basarsanız, kalkıp gölgeye basarsanız yüz sekizde kalır. Arş Bazı bıçaklar arşive düşmüş galiba. Şu konuk var mesela. Bu da aynı şekilde yüz on oluyor. Bu da çok güzel bir bıçak bu arada. Neden bunu buraya almışlar bilmiyorum yani. Orada kalmalıydı bence. Yanlış yapmışlar diye düşünüyorum. Bu arşivde de yani kullanılmayan şeyler var ama işinize yarayan silahlar da var yani burada. Ayrıca bir yükseltmelerden bahsedeyim. Mesela materyaliniz belli bir sayıya ulaştı. Artı basmak istiyorsunuz falan. Mesela örnek verelim. Yükseltmelere girdik. Artı basmak için silah giriyorsunuz.
Tabii <laughs> bu hesapta yapmak, o hesapta gösteremem çünkü yükseltme kısmı kapalı. Belli bir levelden sonra açılıyor. Kaç level bilmiyorum, bakmadım. Yükselt kısmından buldunuz mesela. Zigana. Atıyorum ben. Zigana'ya basmıyorum bu arada. Ben bu şu an bu olduğu için bunu gösteriyorum. Mesela geldiniz burada yükselti bastınız, yükseliyor falan ama hani şansınız düşük olabiliyor bazı noktalarda. Bunu mesela yüzde kırk, yüzde elli Zula altına satılıyor diyorum. Ben bu Zula Pass'tan geldi galiba da. Mesela yüzde otuz satın al diyor. İşte üç bin iki yüz elli aldı. Bu da yine altın. Ama yüzde on beşi Zula parasıyla alabiliyorsunuz. Yani yüzde on beşinde bir etkisi oluyor yani. Mesela yüzde kırk ise kaç oluyor? Atıyorum kırk altı oluyor mesela gibi. Hani ihtimaliniz artıyor. <laughs> Ama bu oyunda şöyle bir şey var. yüzde doksan bile olsa yanma ihtimali var yani. Kesin geçer diye bir şey yok. Bu tamamen ha ne oldu mesela, yükselttiniz, yandı mı mesela, yanabiliyor. Yanınca da ne oluyor? Silah süresi uzuyor. Daha tekrar materyal biriktirip tekrar basabilirsiniz. Bu şekilde yani. Ama mesela silahın süresi bitti. Silah kayboluyor mu envanterinizde? Kaybolmuyor. Zaten artı bastınız, hep envanterinizde gözükecek yani artılı olarak. O şekilde bir sıkıntı yok yani. Sürekli uzatayım hani süresi biterse envanterimden kaybolur diye bir durum söz konusu değil. Onun dışında jeton marketi var. Oyunda jeton marketi oynayarak şey oluyor. Mesela rekabet açılacak ya onlarda. Rekabet zaten biliyorsunuz hani rank sistem var. Rank kasıyorsunuz falan. Orada da işte birinci olursanız iki jeton, ikinci olursanız bir jeton falan düşüyor. Orada da işte o jetonlarla da bunları alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Yani atıyorum çelik gerek diyor. otuz günü yüz yirmi aldı ama tavsiye eder miyim? Bunu etmem. Niye? Çünkü zaten zula parası al, yani zula parası almayacağınız şeyleri alabilirsiniz diyeceğim de ya mesela yüz elli, ha mesela yüz elli jeton biriktirin, tamam mı? Oynayın, biriktirin. Bunu sınırsız alın. Bıçak bak, bu yüz on oluyor. Bunu alın sınırsız, hani oyunda tekrar tekrar almak zorunda kalmazsınız. Onun dışında parayı biriktirebilirseniz çok karlı setler var. Haftalık savaş paketi var mesela. Bu doksan dokuz bin zula parası. Yani o oynayarak elde edebileceğiniz bir miktar. Yani zula parası. Şu para, yani gerçek parayla alıyorsunuz. Bunu oyundaki parayla sahip oluyorsunuz. Bu cidden çok karlı. Bütün setler geliyor yani. doksan dokuz bin zula parası kasılmayacak bir şey değil arkadaşlar. Ha ben ölüm maçı oynamayacağım, başka neyle de kasarım derseniz aranıyor da kasarsınız. Onun dışında rekabeti açarsınız. on level olmak çok basit yani. Nickim gibi yani mesela. Rekabette birinci olursanız korku kasası falan düşüyor. Hani M V P yani. Onda da çok fena zula parası geliyor yani. Yani on milyon zula parasına kadar çıkıyor o kasa, öyle söyleyeyim yani.
Ya Zula parası kasmak basit rekabette girerseniz. Ve zaten bu oyunda en zevkli rekabet. Battle Royale'de de var aynı ödüller ama sizi tatmin etmeyebilir. Çünkü oyun rekabete göre uzun sürüyor ve verdiği ödüller aynı oluyor genelde. Yani Battle Royale'de kötü diyemem. Zevk ama benim tavsiyem bu yöndedir. Ekstralara gelecek olursak. Çelik yelek size işte çelik adı üstünde üstü yüz on oluyor mesela yani şeyiniz, canınız. Onun dışında yüzde onu önermemizi silah çıkarma, yüzde yirmi öneririm. Bu da silah çıkartma ne? Silahlar arası geçiş hızlandırıyor. Hızlı doldurma yine aynı şekilde yüzde yirmi beş öneririm. yüzde onun pek hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Bende yani varsa da çok çok az, yani hissetmiyorsunuz. Bu da mermiyi hızlı doldurmanızı sağlıyor. Onun dışında başka ne öneririm? Hızlı canlanma yüzde elli, bu ölüm maçı gibi modlarda hızlı doğmanızı sağlıyor öldüğünüzde. Bu da iyi oluyor yani o, o modları oynuyorsanız. Hızlı ateşi önermiyorum. Silah çok teptiriyor. Onu yine tepme azaltacağım. Bak daha mantıklı oluyor benim gözümde. Bunu yine deneyerek karar verirsiniz. Bak bu arada bunlar da hep Zula parası. Ama o set alırsanız daha karlı oluyor. Dediğim gibi doksan dokuz bin alırsanız. Ekstra şarjör artı bir boş kalan kısmı doldurabilirsiniz. Yani şurada gördüğünüz gibi hani buraya bunu alırsınız. Yani bu da iyi oluyor. Niye? Çünkü ekstra mermi, yani şarjör kazandırmış oluyor size. Ya buraya bazen set, yani Zula altının setlere mesela çok beğendiğiniz bir silah var. Karar verdin. Atıyorum Groza'ya karar verdiniz. Buraya Groza'nın şeyi düşüyor. Yani her gün değişiyor iki üç günde bir. Groza'nın desteleri oluyor bu setlerin içinde. Onu alıp açabilirsin. Hani. Ama para yatırmam derseniz de dediğim gibi bölüm başında kasa düşüyor. Onun içinden deste düşüyor. Yani bunu da almanız şart değil ama ben illa o net o silah hemen çıksın derseniz mecbur yatırılıyor yani para. Açıkçası öyle. Karakterler var işte. Ya karakterlerin hiçbir şey yok bu arada. Hani ekstra bir güç sağlamıyor. Tamamen görüntüden ibaret. Ya bunlar zaten oyunun ana karakter. Bunları almanıza gerek yok zaten. Ama derseniz ben özel görünen karakterler var ama hiçbir şey yok işte. Burada Zeynep Yılmaz, işte Elena gibi karakterler var. Kasası var. Bu da Zula parası. Onun dışında ben hızlı Z P X P kasacağım. Hani ben sürekli seri oynuyorum. Hani seriden kastım. Seri dedim, bu oyundaki alışkanlığım. Hani ölüm maçıdır, aranıyor modudur gibi modlar. Hani hızlı oynayıp bitirebileceğiniz modları çok oynuyorum, çok sevdim bu oyun derseniz destek kasası size yardımcı olur. Hem Zula parası kasmanız hem de level arttırmanızı. E, levelin hiçbir önemi yok bu oyunda. Çünkü neden yok? Çünkü bu kasalardan X P çıkıyor zaten. Hani X P demek normalde tecrübe demek. Burada da söyleyeyim yani Zula'dan izleyen olursa diye. X P demek tecrübe demek ama burada parayla alıp açıyorlar yani. Kötü bir şey olmuş. Yani tecrübe zamana bağlıdır. Oynadıkça gelişirsiniz ama kasayla çıkıyor yani. O kötü, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi destelere para vermenize asla gerek yok. Çünkü rekabet dediğim gibi kasa deste düşüyor zaten. Yani bu oyunda pa-, para yatırmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Sadece Zula pas alabilirsiniz. O da zaten ayda bir yatırırsınız. Sizin durumunuza bağlı bir şey. A K'si açılmıyormuş on beş levelde. Orada da çevirip bir şeyler çıkarabiliyorsunuz Zula parasıyla vesaire.
Ee, yani zaten dediğim gibi oynayış sizin şeyinize var. Şimdi oyuna girip göstermeme gerek yok. <laughs> Nasıl oynayacağınızı kendiniz şey yapacaksınız. Benim demek istediğim o. Tabancalara gelelim. Tabancayı unutuyordum az kalsın. Sonra bombayı falan göstereceğim. Tabancalarda M doksan üç var arkadaşlar. Diğer tabancalara hiç bakmayın. Şu anda oyundaki en mantıklı kullanılabilecek silah M doksan üç tarıyor ve hasarı çok yüksek. Taramalı bir tabancaya göre. Yani Deagle vesaire hani herkesin bildiği bir silah ama cidden bir işe yaramıyor bu oyunda. Boşa almış olursunuz. Yani ben çok seviyorum Deagle oynayacağım deyip almayın boşuna bence. Bir süre sonra sinir olursunuz. Ben niye vuramıyorum, karşıdaki hemen vuruyor diye. Bunu alırsanız rahat edersiniz arkadaşlar. Ee, bomba. Bombalarda da arkadaşlar ikili bomba ve M K üç. Başka hiç bombayı kullanmayın. Bu iki bomba oyunun temel bombaları arkadaşlar. Ya haritaya göre, taktiğinize göre belirlersiniz. Yani ben atıyorum, e, Safranbolu haritasında ikili bomba kullanıyorum. Düğün salonunda M K üç kullanıyorum. Yani onu da zaten burada setler var. Oraya duruma göre diziyorsun yani. Mesela atıyorum buraya M K üç koyuyorum. Buraya ikili bomba koyuyorum gibi. Bonus bombalarda da şuraya konulan ikinci bomba. Burada da duruma göre. Bunların ikisi de ya bir, mesela bu sis, bu flash ama ikisi de patlıyor. Hani düşmana hasar veriyor patladığı yerde. Bunu da yine taktiğinize göre belirleyip alırsınız. Bunlar taneli satılıyor. Yani yüz tanesi sekiz bin zula parasıymış mesela. Ee, özelleştirdiniz. Hani destelerden bir şeyler düştü. Taktınız. Fark ya fazla destelerim var. Ne yapacağım mesela? Burada kart iade var özelleştiren. Burada onun beş tane dizip yaptığınızda size rastgele bir kart veriyor. İşinize yarar yaramaz yani duruma göre. Şansınıza ne düşerse. Onun yine kontratlar var. Burada görevler var. Hani mesela tabanca kullanan beş dakika yok etti. Bu kontratı alıyorsunuz mesela dört bin zula parası alıyorsunuz, ne oluyor? Yaptınız işte yedi yıldız geliyor. beş yıldız, dört yıldız. Bak materyal falan da geliyor. Bu kobalt çok önemli. Güzel titanyum önemli gibi. Bir mermi atışı. Bunları yaptınız. Bu pasta gelişmenizi sağlıyor. Ayrıca materyal de geliyor. Hani bunları yapmanız şart. Ben her gün yapıyorum mesela girip. Pas alırsanız çok işinize yarar. Dediğim gibi bakın yani iki yüz elli krom, işte bir materyal. Ha, bu, buradaki de ücretsiz kısımlar. Bunlar ücretli yani. Korku jetonunda da burada mesela karanlık kasası çok mantıklı oluyor. yüz tane korku. Yani bu çok basit ya bu jeton biriktirmek. Hani pas aldığınızda zaten bir sürü jeton geliyor size arkadaşlar. Bakın bunun içine bir sürü zula parası, işte yıldızdır veya sınırsız silah çıkma imkanı var ki bu çok iyi bir şey. Çıkarsa çok iyi yani. Bu çok mantıklı. Bu diğerleri cidden bakın ben oynayan biri olarak size tavsiyem, size en çok Z P veren şeyleri açın. Kasaları alın. Ama ta ki şey gelirse mesela ihtiyacınız olur. Yeni de-, desenler gelebiliyor buraya oyunda olmayan sadece jetonlarını. Onları alabilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Ama mesela burada gördüğüm kısma kadar şu mesela sınırsız diyor. Ya otuz günlük ya sınırsız diyor ama cidden ben iki üç kere açtım. Hepsinde otuz günlük geldi arkadaşlar. Şans ama cidden değmez yani. Bunu alacağınıza bunu alın, daha faydalı.
Bunu söyleyeyim yani. Bu, bunlara da gerek yok diyebilirim ama hiç, hiç üst eklentiniz yoksa şu alınır ama yüz yetmiş beş yine çok yani arkadaşlar. yüz yetmiş beş jeton değmez. Bilmediğinizi sorun bana yorumda. Ben cevaplarım, olabildiğince destek olurum. Atladığım bir yer illaki olur. Ben aklıma geleni söyledim. Eksikleri siz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Benim amacım tamamen yeni başlayanlara rehber bir video olsun. Çünkü ben şeyde görmedim. Ya vardı hep eski videolar, hani yenilenmemiş, güncellenmemiş. Ben yeni olarak çekmek istedim. İşte bu şey de var ayrıca, şu eldiven kasaları var. İşte eldiven çıkıyor. O da yine görsel tamamen arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Videonun arasına sıkıştırayım. Şimdilik bu kadar. Aklınıza gelirse dediğim gibi yoruma yazın. Benim atladığım şeyler illaki vardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım faydam olmuştur sizlere. Bay bay.